Selamlar, ben Karaguc. Inn Tycoon'a devam edeyim. Ben devam ediyorum bir saniye. Bir terler gelsin bir. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Bu sipariş eden kız. Garson mu? Ha, garson. Bir tane garson. Tamam. Ya şurada durunca baga girdi, orada mı kaldı dedim. E şuradakiyle kırmızı üst. Aynı. E, heh. Pek bir hikayesi yok diye bildiğim için o direkt şey olabilir. Düzeltelim. Şuraları temizle. Bak bu hepsini görüyor. Şu. İyi, şu da görüyor. Bu üç görüyor. Bu şöyle olabilir. Mesela şunun alanına bunu isteyenler, şunun alanına bunu isteyenler, şu fıçının alanına şey isteyenler. Oğlum bu tarafı nasıl batırmayı başardınız? Olabilir aslında ya. Sen şunu şuraya çek. Şunu dört masa. Dur. Bir gün bitsin. Sen masa alabiliyorum. Taverna. Ya, taverna dedi. Değil mi? Taverna. Masa. Masa. Kör. Mutfak. Tek odası. Riririp. Oyun odası. Dört müşteri. Yedisi. Miş işte. Umurumda mı değil. Ozan'ın şarkısı. Müşteri sabrı. Yüz... Bir gün atla. Dur. Buraları bir temizleyeceğim.
Bakın. Ne yapacağım biliyor musun? Yerinden oynat olayı var ya. Buraya. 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 Sen buna üç masa vermiş olalım. Yemek yemek isteyecek kişilere. Böyle olsun. Koyamazsın diyor. Bak. Oğlum yerini değiştir. Dayı neden böyle saçma oldu? Gerçekten bunu özgür bırakmayacaksınız mı yani? Bura. Şunu al. Şöyle. Şöyle. Bunun alanına bakıyorum. Şunu da bir de ee, dur. E gerçekten hani her seferinde buna basmam gerekiyor. Yer değiştirmek istediğim için. Şunu şey çok saçma, kusura bakmasınlar ama arkadaş her seferinde ben buna basacağım mı? Buradan e, tek seferde böyle açıp da hepsini pıt pıt dokunamıyorum. Yani illa böyle mi olması lazım? Bak, saçma. İlla masaya tıklayacağım, ondan sonra ayarlayacağım.
Bunu da yatak odası, mutfak, yer genişletme. Taverna dedi, tamam. Hatırladım. Şu masa şeyi biraz... Oğlum o kadar hiz-, hizmetçi ne ya? Üf. Çalışan alıyoruz. Onlar niye temizlemiyorlar? Niye kızlar? Çalışan alayım bir tane. Ee, çalışanı nereden alıyordum? Şurada. Çalışan sayım yetmiyor olabilir. Yani daha doğrusu garson sayım yetmiyor olabilir. Bir tur daha değiştireceğim olayı. Belli bitsin. Bir şey yapacağım. Bak gelir şurada düşmüş. Neymiş? Angeli geneli. Aşağı bir düşmüş. Burada bir geri çıkmış. Geri düşmüş. Geri çıkmış. Geri düşmüş. Aşağı, aşağı seyirli bir gidiş var. Hmm. Bakalım ne olacak. Servis Customers iki yüz elli bir şey yazıyor da okuyamadım. Başarım geldi de. Beşinci seviye oldum. Oley. Altı müşteri. Beş müşteri kızıp gitmiş. Gidebilirler. Gönlünü sağ olsun. Benim şey ne kadar? beş yüz yetmiş var.
Fiyatlar yüzde. Bu turu da atla. Bekle. Açamazsın hemen. Bak. Bundan. Hı. Şöyle. Şuraya koysana bir. Bunu. Böyle. Bunu. Böyle. Üç masa buna. Üç masa da buna gibi olacak. Böyle şöyle yapsam oradan alacak ama şunu yapabilirim. Yapabilirim. Bir masayı buraya al. Masa şöyle ne? Geniş alan bura. Bu masaya da sadece yemek yemek isteyenler gelsin. İçmek isteyenler değil de. Öyle olsa dekorasyon. Mesela şuraya bir tane mum. Shift'e mi basılı tutmam lazım? Çoklu yerleştirme shift. Tamam. Tamam. Para zaten bitti. Gerçek saate baktım bir de oyunu ne kadar şey yaptım, kaydettim ha. yirmi yirmi beş dakika bu şey olacak genelde. Bu da e, süpermarket simülatör tarzı günün ikinci saati gelen oyunlardan. Uy, bayağı doldu lan. Ürünlerin fiyatını arttırma olayı var mı? Biz şurayı dokuzuncu gün buraya kadar indim. Temizlikçi. Şu an temizlikçiye gerek yok. Barmenim şey var.
Buradan mı bir şey harcamış oldum? Hmm, şunları açmam lazımdı. Dur ya. Neyse. Yanlış açtık. İşçiyle ilgili şey yapayım dedim de o olmadı, yanlış oldu. Yiyecek ücret bekliyor. Seni bir tık öne alacağım. Nasıl düştü lan orada? Hayırdır, bu niye sinirlendiniz? Allah kızanlar olabilir. Benimle bir şey yani elimden gelen bu. Bana kadar yetişsin adamlar. Köle değil onlar da, kusura bakmayın. Onlar da bir çalışan. Hmm. Heh. Üç müşteri üzgün gitmiş. Kızgın olan var. Kayıplar derken ne kaybı? Ne kızıp gidenlerin kaybı mı? Bunu ayırmaları lazım. Yiyecek fiyatı aşçı maaşı artarmış. Bunu da atla. Puan nasıl satın alıyoruz acaba? Bu değil. Bu puan farklı puan. Satın alamıyoruz. Şu puan herhalde satın alabiliyoruz.
Bu şey nasıl oluyor? Demek bu yık yap. Bak. Yatma yeri nere olabilir biliyor musun? Hani şöyle bir şuranın girişi yok ama bundan uzatıp para artması lazım. Öyle. Yatmak için, yatmalar için yer yaptık. Böyle. Anlamadım. Mesela burası tamam da. Bunun bir katı mı oluyor? Ne oluyor? Ver bir tık daha iyi gibi. O artar. Garson maaşı artar. Garson maaşına da artı yine. Atla. Siyah kedi, toy, tiger kedi, golden.
Ha, gidip topluyor, iyi. Bahşişi topluyor hayvan. Hı. Yoda daha yerleştiremem değil mi ama? Neden ki? Temizlikçi istiyor oyun. Hemen de sinirlenmeye niyetin. O kaç tane gelen giden var, adamlar ne yapsın? Defol defol, çık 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 çık. Hmm. Dizayn şekli aklımda var da bir şöyle bin, iki bin, belki üç bin birikmesi lazım. Ee, fiyatlarda indirime gitmem. Alacağım. Bak.
Ya şu artık gelsin. Bu çok yavaş artıyor ama bu bir şekilde hızlı arttırmak lazım onu. Neyle arttırıyorsan arttır ama bir hızlı art arkadaş. dört, sekiz puana ihtiyacım var. Hatta sekiz, on sekiz, yirmi üç, yani yirmi beş puana ihtiyacım var benim şu devenin hepsini açmak için. Alırken de dökmeyin bir zahmet. Ha, o temizliyormuş iyi. Şöyle bir şey yapabilirim. Mesela mutfağı şu tarafa alıp boylu boyunca mutfak yapıp burada bir şeyler yapabilirim. Oda olarak bir yer taşıyabiliyorum. Mesela benim şu an o. Oda olarak bir yer taşıma şansım var mı? Fizik derdim de sanki bitti la. beş puan gelmiş. Ne işime yarayacak? Allah aşkına beş puan ne işime yarayacak? He? Diyeceğim şunlar tabii ki de. Yani bir puan kaldı. Ne işime yarayacak? Düşün bak şu beş, on, on beş puan gerekiyor ki bana. Buraları da açayım. Yani şurada da arada bir puan bir puan verseydiniz keşke. Abi burada bitireyim ben. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz.